Selamünaleyküm. Bugün videonun ne? Bugün Undertale'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Ve önceden Monster Kid'i, yani canavar çocuğu ben bağışlamıştım. Yani daha kolay geçebilelim diye. Kötü sonu biraz daha kolay yapabilelim diye. Çünkü bayağı hızlı. Konsolda iyi hareket ettiremiyorum ben. Ondan yani tekrardan Undyne'e kavuşacağız. Ve tabii ki de 6 tane Türkçesini bilmediğim yiyecekleri aldık işte. Her biri 22 can dolduruyor. Aslında 3 tane falan da alabilirdim ama yani ihtiyacımız olur diye tekrar gitmekle uğraşmayayım diye biraz daha fazla aldım. Neyse başlıyoruz. Allah Allah, Undyne bize saldırıyor. Aa, ben şeyi almayı unuttum, doğru. İtemlerden Toy Knife seçseydim keşke. Neyse şimdi alalım. Oyuncak bıçak. Oyuncak bıçak kuşandım. Tamam, güzel vurduk. Ay, ortaya tutturamadım. Tamam. Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Oy. Abi çok kötü oldu. Bir şey olmaz. Güzel. Ben bundan bir tane yerim hacı.
Ay keşke bir şey yeseydim. Ha tamam, saldırı kolay, güzel. Dediğim anda hasar yemem. Neyse yedim şundan bir tane. Bu arada kendimce uydurduğum bir meydan okuma vardı. 3 tane Cinnamon'la yenmekti. Uy, tam ortaya. Beleş hasar diyecektim. Onu da iyi vursaydık keşke. Abi sıradaki saldırısı da oklarla ilgiliydi. Abi saçmalık ya. Abi yeter artık. Yeter artık. Oy. Abi. Ay. Abi bir şey söyleyeyim mi? Kaybettik ha. Abi şu saldırı 50 yıl sonra mı geliyor cidden? 101 vurduk bak. Ha, Undyne de şey gibi. Taktı mı takanlardan. Güzel. Yani öyleyse rahat. İyiyiz yani. Ve o öldürdük. Tamam. Ah. Sen benden güçlü çıktın. Yani ben Aa, bu saldırısı bundan sonra da devam ediyor. Ne oluyor lan? Hayır. Ölmeyeceğim. Alpis. Asgore. Papyrus. Ah. İnsan. Öl artık. Gerçekten kendine inanıyor musun? Salladım bu arada. Öl artık. Heh. Yapabildiğim bu kadar mı? Öl! Yeter. Ben pes etmeyeceğim. Ama Undyne uzun bir ok fırlatıyor, uzun bir mızrak fırlatıyor ya. Onun dışında gelen oklar da mı? Oklar da küçük mızrak mı acaba? Haha. Alpis. Ha. Seni asla uyarmadım. Hayır. Yetmez. Ben ölmeyeceğim. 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 Sesi iyice kalınlaşıyor. Ve metinler de yavaşlaşıyor. Ben... Bir dakika lan, Undyne bir seviye miydi? Fuck the system. Neyse, ilerleyelim. Sıcak diyara doğru gidiş yapıyoruz. Bakın burada normalde welcome yazısı bozuk bir şekilde geliyordu ama burada artık çalışmıyor. Welcome C. Evet, iyi sonunda burada Sans uyuyordu. Ama o yok. Acaba neden? Bir su bidonu. Bu su bidonu iyi sonunda Undyne'e tekrar bir su bardağı aldı. İtemler yerine geçmemiş bu. Haklısınız.
Ay sonunda. Neyse. Bu kadar mıydı? Tralala. Merhaba. Kedinin üstünde binip suyu... Bir dakika. Suyun üstünde uçan kedisiyle beraber gezen mavi kapşonlu adam. Evet. Ama bu tralalayla istediğimiz yere gidebiliyorduk, doğru. Ben şimdi sizin kafanıza vuracağım da bekleyin. Ve Elpis'in laboratuvarı. Yapmaya en çok hoşlandığım şeylerden birisi. Otomatik kapıları açıp kapatmak. Ha, siz şimdi beni geçirmeyeceksiniz buradan değil mi? Üzgünüm. Undyne. Buraları bu kollar çalışmıyor. Bayan Undyne. Bakın ışıklar yok. Elpis bizi izliyor. Ama bu normalde sağ sola falan döndüğümüzde çalışıyordu. Niye şimdi şey olmuyor? Aa. Dinozor işareti var orada. Neyse, kapatayım mı videoyu? Aa tanrım. Beni yakaladın. Bay Doktor Elpis. Merhaba. Ben Doktor Elpis. Asgore'un şey asker yok lan. <laughs> Asker Asgore'un bilim adamı. Scientist. Ben kötü adamlardan değilim. Ha şey diyor. Şey harabelerin çıkış kapısının önüne koyduğu kameralardan bahsediyor. Sen onları fark ettin diyor. Senin dövüşlerin, senin arkadaşlıkların, her şey.
Gerçekten seni durduracağım fakat senin ekranda izlemesi gerçekten çok eğlenceli. Şimdi sen de göz göze işte. Aa. Şey alkışladım. Alkışladım. Aa. Benim sana yardım etmem gerekiyor. Sana kolay bir sıcak diyar hakkında kolay bir rehberlik edeceğim. Kral Asgore'un kaleyle bir problemi yok. Belki uzun zaman önce Mettaton adında bir robot çok eğlenceli diyor. Robotik TV ne? Bir dakika lan, Kakotin oynadığı şeyi çalmış. Neyse. Neyse, o şimdi onun ağzına vurur, ben de onu öldürürüm sonra. Neyse. Tamam. Her neyse. Ee, hmm. Ha. Ha. Sonra durdurulamaz bir makinayı bir insan kıvamı olabilir. <laughs> Ama umutlu ol. Ha, Mettaton giriyor burada. Değil mi? Mettaton giriyordu. Ama bu inşallah normal son olmamıştır ya. Çünkü canavar çocuğu bağışladığımız için Undyne, yani canavar çocuk herkese böyle beni bağışladığını söyledi falan diye böyle çağrı yaptıysa büyük ihtimal bu normal son gibi bir şey olacak ya. Herhalde. Bilmiyorum. Ama kötü sonun da gidişatı çok zor ya. Neyse, burada kapatırım ben. Bay bay.